Arkadaşlar bugün dört bin yüz on altı nolu çeliğimize ısı işlemi uygulayacağız. E, çizip kestiğimiz bıçağımızı kömür kazanında ısı işlem verdikten sonra su, su vereceğiz. İşlemimize başlıyoruz. Ve burada ateşe koyarken çeliği e, keskin taraf yukarı kısma gelirsin. O zaman ağız dönmesi olmaz. Sonra bir daha da ekstradan uğraşmak durumunda kalmayız. Bıçağımız kazanın içinde bir müddet istediğimiz kıvama gelene kadar kalacak. Şimdi çeliğe yağ koymadan önce çelik limon sarısı alması lazım. Limon sarısını aldıktan sonra da çeliğimize yağ vereceğiz. Zeytinyağı, sıvı yağ, atık yağ veya diğer doğal yağlardan kullanabilirsiniz. Şimdi yağ vermeden önce keskin taraf alt kısma gelecek ve yavaş yavaş bıçağımıza suyu vereceğiz. Gördüğünüz gibi işlemimiz başarılı. Başka bir çelikle de test edebilirsiniz. Bu işlemden sonra da bu üzerinde kalan yağı talaş, toz talaştan temizleyeceğiz ve ondan sonra da parlatma işlemine başlayacağız. Bıçağımızı toz talaşla yağını iyice temizleyeceğiz. Bunu kum veya toprakla da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi işlem yaptık ve şimdi de kabza ve parlatma işlemlerine başlayacağız. Bıçağımızı tamamlamaya çalışacağız.
Bu işlemimizde de zımpara ve taş motoru yardımıyla bıçağı parlatacağız ve diğer işlemlere başlayacağız. Tabi toz çok olduğu için bu işte iş güvenliği tedbirimizi alıyoruz. Toz maskesi, gözlük ve eldiven. Bunları bu toz, yani bu işlemi yaparken muhakkak kullanmamız gerekiyor. Çünkü e, demir tozu vücudumuza ciddi zararlar verebilir. İşlemimize başlayacağız.
Şimdi altmışlık kumla e, kabasını aldık. Şimdi yüz yirmilik kumla, kum zımparayla beraber biraz daha incelteceğiz. yüz yirmilik e, zımparamızı taktık. Biraz daha inceltip, yani izleri biraz daha kaybolması, kaybetmeye çalışacağız. Bıçağımızın istediğimiz kıvama getirdik.